Burada kurumuş bir ağaç buldum. İçi çürümüştü. Ben de buraya mangal yaptım kendime. Nasıl? Çevire çevire yapacağım hemen. Mis gibi.
Arabalar.
Oğlum ben bu işi biliyorum. <laughs>
Zeytinyağı mı sıcak?
Şöyle geriye çekiyorum.
İyi hadi.
Soğan bile koydum. Soğan bile kızartacağım.
Sıcak değil mi?
Bak şöyle kesiyorsun. İçi de pişecek. Soğan, mangal soğan yapıyorum.
Salatayı nasıl alıyorsun ya?
Yakup daha yememişsin ki bu ne?
Tamam yavaş gel. Dayı da atla geze geze bir hal oldu. Kimse Kimse binmiyor.
Neden geziyor? Binsin diye.
Bağırmayın çocuklar artık. Gerçekten kafam şişti bugün ya.
Herhalde hava atacak.
Ne hava atacak adam, gezmeye para kazanmaya yer arıyor.
Hadi. Gel.
Ne?
Ha çatı al çatal.
Anne bir dakika işim var.
Hı? Ya, demir var mesela işte var.
Bana kanlı yeri geldi.
Gamze dikkat et arkana.
Çok
Ne yok? Ah ah ah. Nazar değdirdiler ya mangalıma.
Yeter ya.
Vallahi bence de.
Bunu kim yedi?
Yakup yemedi ki.